Uzun bir aradan sonra herkese merhabalar. Bayağı güzel demlendiğim bir sürecin ardından artık burada çok daha farklı bir akışla ve uzun zamandır hayata geçirmeyi düşündüğüm fikirlerimle, bilgilerimle sizlerle birlikte olacağım. Kanalıma ilk kez gelenler için ben Aysel Miray Elif Ertuğrul, 12 yıldır astropsikoloji konusunda hizmet veriyorum. Aktif olarak danışmanlık verdiğim, eğitimler açtığım, her gün yazdığım bir yayın akışım var. Bununla ilgili çalışmalarımı Instagram hesabımda bulabilirsiniz. Ben yaklaşık 7 yıldır Theta Healing'le çalışıyorum ve bilinçaltı çalışmalarıyla birlikte aslında haritamızın üstüne çıkmak, tam potansiyelimizi yaşamak, kendi doğamıza ve özümüze dönmek konusunda hem kendi üzerimde hem de sevgili yol arkadaşlarımla birlikte aktif olarak yürüttüğüm bazı çalışmalarım var. Bu yolculuklarımın arasında benim en çok sevdiğim ve anlatmayı en çok başardığım konulardan bir tanesi aşk, ilişkiler, eril ve dişil doğa oldu. Bu konuda tabii ki araştırmalarım, eğitimlerim ve öğrendiklerimin ötesinde sizlerle yaptığım görüşmelerde, yaşamın içerisinde gözlemlediğim bilgilerle de çok fazla deneyim kazanıyorum. Ve özellikle son zamanlarda bildiğiniz gibi ilişkilenmek, güvenli, keyifli, doyumlu bir aşk yaşamak, sevgiden beslenmek hepimiz için çok zor bir hale geldi. İlişkilerin çok değiştiği bir vakitteyiz ve tabii ki bunun en önemli etkilerinden bir tanesi bu bahsettiğimiz kova çağına girişimiz oldu. Jüpiter-Uranüs kavuşumuyla da birlikte artık biz bu 14 yıllık süreçte sevgiyi, ilişkiyi, bağlılığı çok farklı şekillerde yaşıyor olacağız. O yüzden ben de biraz bu kanalda bu akışı bilinçlendirmek, kolaylaştırmak üzere eril ve dişil doğamıza dönmek ve aslında o içeriden gelen doğamızı açığa çıkarmak konusunda sizlere rehberlik ediyor olacağım. Ve tabii ki bu kanalda konuşmamı istediğiniz bilgiler varsa, sizlerden gelen yorumlar ve ihtiyaçlar da buradaki yayın akışımı etkileyecektir. Bugün en çok bahsetmek istediğim şeylerden bir tanesi erkeklerin ilişkilerdeki beklentileri, kadınların beklentileri olacak. Ve özellikle bu eril ve dişil enerjinin doğasını, farklılıklarını anladığımızda biz birbirimize sevgiyle alan açmak, birbirimizle anlaşmak konusunda eminim ki daha sağlıklı bir yerden bakacağız. Çünkü ben kadınlarla çalışan ve rahim bilgeliği konusunda çok farklı çalışmalar yapan bir rehberim ve kadın doğasını gerçekten çok seviyorum ama aynı zamanda çok karmaşık olduğunu biliyorum. Kendim de bir kadın olduğum için burada biraz aslında biz kadınların kendini anlamaya ve kendini tanımaya da çok ihtiyacı olduğunu görüyorum. Çünkü dişil enerji Duygu ve yaratım merkezidir. Yani dişil enerjide olmak sevmeyi, uyum sağlamayı, akmayı, daha esnek, daha akışkan olmayı ifade eder ve aslında her birimizin içerisinde aynı zamanda bilinçaltımızı temsil eden dişil doğa, her şeyi yaratanla bağlandığımız, ondan geleni aldığımız, alıcılığımızı ifade eden, alabilme potansiyelimizi anlatan bir enerjidir. Ve dişil enerjimiz aslında her şeyi yaratandan aldığı gücü, yetenekleri, kaynakları, bolluğu, bereketi yaratan tarafımızdır. Dolayısıyla son zamanlarda dişil enerjiyi geliştirmek, dişil bilgeliğimizi hatırlamakla ilgili bu kadar çok çalışmaları yapıyor olmamızın en altında aslında manevi olarak yükselme ihtiyacımızın önemli bir ihtiyaç olmasından kaynaklanıyor. Çünkü dişil enerjimiz kolaylıkla alabilen, isteklerini kolaylıkla yaratabilen, sevgiyi, iyiliği, hoşgörüyü daha çok böyle yayan tarafımızdır. Fakat bu tarafımızı ne kadar sağlıklı yaşayabiliyoruz, gerçekten ne kadar alabiliyoruz? Bunlar hepimizin hayatında değişmekle birlikte özde aslında bizim önemli bir ihtiyacımız. Çünkü dişil enerjimiz sağlıklı olduğunda bizim bir ilişkimiz olur. Yani dişil enerjimin alıcılığının açık olması, ilahiyle güvenli, besleyici, sağlıklı bir ilişkide olması benim dünyada ilişki kurabilmemi sağlar. Hayatıma bir erkeği alabilirim, bir kadını alabilirim, güvenli bağ kurabilirim, sevgilerden beslenebilirim. Fakat benim dişil enerjim kapalıysa, eğer hayatıma bir ilişki alamıyorsam, para kazanmakta zorlanıyorsam, bir şeyleri elde etmek için çok fazla uğraşıyorsam burada benim dişil enerjimi geliştirmem, durmaya, dinlenmeye, kendimi bulmaya zaman açmam gerekir. Dolayısıyla dişil enerjinin kendini yaşayabilmesi için en önemli ihtiyacımız aslında durmak ve almaktır. O yüzden sakinleşmek, sessizleşmek, gün içerisinde geçen çok yoğun tempomuzun ardından eve geldiğimizde gerçekten kendimize vakit ayırıp biraz böyle kendimizle kalmak dişil enerjimizin çok önemli bir ihtiyacı ve biz bunu alan açmadığımızda kalbimizle olan bağlantımızı da koparıyoruz. Çünkü aslında baktığımızda dişil enerjimiz kalbimizi, eril enerjimiz aklımızı ifade eder. Buradan yola çıkacak olursak dişil enerji bize bir yerde aslında sakinlik getiren ve duygularımızla bağ kurmayı anlatan bir alandır. Yani dişil enerji duyguları yaşamak, duyguları ifade etmek ve bu duyguları yaratıma dönüştürmek, yakıta dönüştürmek enerjisi vardır. Yani ben içimde hissettiğim kırgınlık, acı, üzüntü, sevinç, mutluluk, coşku gibi duygularla her zaman dışımdaki eril enerjimi beslerim. Çünkü iç dünyam dişil enerjim, dış dünyam eril enerjimdir. Ve eril enerji dişilden ne alırsa, içimdeki dişilde ne varsa, yani benim duygu dünyamda ne yaratabiliyorsam dış dünyada yansıttığım enerji buna yansır. O yüzden dişil enerjinin bu kadar çok konuşulması ve aslında daha gündemde olmasının nedeni bu. Çünkü gerçekten içimizdeki ya da dışımızdaki başarı potansiyeli, bir kimliğimizin olması, bir ünvan kazanmamız, hayatın içerisinde sevdiğimiz işlerde olmamız, kendi otantik kimliğimizi yaşamamız, toplumda bir yer, saygı ve statü kazanmamız aslında içimizdeki dişilin duygularıyla olan bağlantısına, içindeki o yaratıcı ve ilahi kanalına açık olmasıyla çok ilgilidir. O yüzden güçlü bir dişil, güçlü bir eril yaratır. Ve bu ilişkilerde de bu şekildedir. Ama bu video biraz şu an böyle daha çok kendi içimizdeki denge üzerine açıldı. Demek ki şu anda kolektifte böyle bir şeye ihtiyaç var. O yüzden biraz buradan devam edelim. Çünkü biz bunu doğum haritalarında ay ve güneş olarak tanımlıyoruz. Ay mesela bizim yine bilinçaltımızı, duygularımızı ve dişil enerjimizi sembolize ederken güneşimiz bizim kimliğimizi, karakterimizi, kişiliğimizi, imajımızı ve daha çok görünür alanlarımızı temsil eder. Ve baktığınızda aslında ilişkilerin akışını belirleyen, ilişkilerin nereye gideceğini gösteren yine aynı şekilde dişil enerjidir. Hani kadınlara çok şey düşüyor, her şeyi de kadınların yapması gerekiyor diye böyle bazen kız arkadaşlarım, danışanlarımın çok üzüldüğünü görüyorum ama baktığımızda aslında sistemin doğasında dediğim gibi dişilin aldığı enerjiyi, onun içerisindeki potansiyeli eril enerjimiz ortaya koyuyor. Burada nasıl bir işbirliği var? Biraz da eril doğamızdan konuya el atalım. Şimdi eril enerjinin dünyadaki en temel ihtiyacı başarmak, yapmak, çözüm üretmek, sorun çözmek ve hedefine ulaşmaktır. Dolayısıyla dünyada işte iyi bir iş yapıyor olmak, para kazanmak, güzel bir evde yaşamak, bir araba almak, toplumda kendimizi istediğimiz yere ve statüye getirmek benim eril enerjimin konusu ve görevi. Fakat eril enerjimin bu başarıya ulaşabilmesi için Her zaman dişilden beslenmesi gerekiyor. Yani içeride dişil neye ihtiyaç duyuyorsa, örneğin bir araba almayı istemek içimdeki dişil enerjinin hayalidir. Dişil enerjim kendine bir araba almayı layık gördüğünde, kendine özel bir alanı olmasını istediğinde bunu gerçekleştiren taraf eril enerjimdir ve eril enerjimin ne yapması gerekir? Çalışması gerekir, para biriktirmesi gerekir. Bu arabayı satın almak için neye ihtiyacı olduğunu planlaması gerekir ve bu planları doğrultusunda hedefe ulaşması, hedefe gitmesi ve bunu gerçekleştirmesi de yine benim irademle, organizasyonumla ve kendimi yönetebilme becerimle çok alakalıdır. Buradan baktığımızda aslında içimizdeki eril ve dişil her an birbiriyle uyum ve anlaşma içerisinde bir ilişki yaşıyor. Ve bizim aslında dışımızdaki bütün ilişkiler ve bütün aşk hayatımızda işte içimizdeki bu dinamiklere göre oluşur. Yani eğer ben eril enerjim çok baskınsa ilişkiler konusunda sıkıntılar yaşarım. Ama benim eğer dişil enerjim çok baskınsa ben hayatın içerisinde güçlü olmak, başarılı olmak ve para kazanmakla ilgili sorun yaşarım. Buradan örnekle aslında şu an hayatınızda hangi tarafın gelişmesi gerekiyor? Eril tarafınız mı daha güçlü, dişil tarafınız mı daha güçlü? Bunu çok daha iyi anlayabilirsiniz. Çünkü hepimizin hayatında bir tanesi daha güçlü. Ben mesela her ne kadar bir kadın olsam da yaşam şartlarım gereği eril enerjimi her zaman daha güçlü tutmam gerekti ve iş hayatım, çalışmalarım, başarılarım, kimliğim dişil enerjimden daha aktif geldi. Fakat aslında yaptığım iş gereği daha yaratıcı olduğum için, daha böyle ruhsal çalışmalar yaptığım için ve son zamanlarda sanatla ilgili de çalışmalarım olduğu için aslında içimdeki dişilin renklerini iş hayatımda ve eril enerjimde hep kullanabildiğim bir alanda oldum. Ama yine de bunun dengesini çok kaybetmiş bir kişi olarak dişil enerjinin önemini ve aslında içimizdeki dengelerin ne kadar kıymetli olduğunu ben de yaşam deneyimlerim arasında fark ettim. O yüzden buradan örnekle yola çıkacak olursak, benim kendi içimdeki dişil enerjimin hali, durumu, enerjisi hayatımdaki bütün kadınların enerjisini etkiliyor. Ve içimdeki eril enerjimin yapabildikleri, başarabildikleri, yapamadıkları ve henüz başaramadıkları hayatımdaki erkeklerin enerjisini çok etkiliyor. Tabii ki bu eril ve dişil örneklerimiz anne ve babayla başlıyor.
Ben dişiliği annemde öğreniyorum, eril enerjiyi babamda öğreniyorum. Eğer annem sevgi dolu, samimi, güven veren, akışta, uyumlu bir enerjideyse otomatik olarak benim dişil enerjim zaten gelişiyor. Eğer benim babam çalışan, para kazanan, evimizin sorumluluklarını alan bir enerjideyse otomatik olarak benim eril enerjim sağlıklı bir şekilde kendini yaşamaya başlıyor. Birinden biri sorumlu olabiliyor. Bazen ikisi birden sorumlu olabiliyor. Bunlar hepimizin kendi çocukluk hayatında yaşadığı deneyimlerle de aslında daha çok örtüşen bir şeydi. Dolayısıyla aslında biz kendi içimizdeki o eril ve dişil doğayı bulmak ve bu ikisinin arasında bir denge yakalamak konusunda zaten anne baba ilişkilerimize iniyoruz. Anneyi tanımak, annenin enerjisini görmek ve aslında annemizin yapamadığı her şeyi yapabilme alanını bize açtığını fark etmek çok büyük bir bilinçtir ki çoğumuz annemiz gibi olmamak adına onun yapamadığı şeyleri yaparız. Aynı şekilde babanın bu hayatta bizde eksik bıraktığı şeyler bizim kendimizde geliştirmeye çalıştığımız ve aslında dış dünyaya çok cömertlikle verdiğimiz özellikler oluyor. O yüzden daha anaç bir yapıda mısınız, daha babacan bir tavırda mısınız? Bu da yine anne baba ilişkileriyle alakalı bir enerjidir. Ve şimdi buradan yola çıkıp tekrar ilişkilere gelecek olursak, bir erkek bir kadından erkek gibi düşünmesini beklediğindeki, genelde erkekler bunu bekliyor. Yani kadınların erkek gibi davranmasını, erkek gibi düşünmesini bekledikleri için arada bir iletişim bozukluğu oluyor. Çoğu zaman kadınlar da erkeklerden daha duygusal, daha romantik, daha sevgi dolu olmasını bekliyor. Burada görmemiz gereken en önemli fark, kadınların doğasını her zaman duygu merkezi yönetir. Yani kadınlar daha duygularıyla hareket eden ve vücuttaki hormonal dengelerinden dolayı olaylara daha farklı reaksiyonlar veren, daha kolay değişebilen, daha kolay esneyen, şartlara göre farklılık gösterebilen davranışlara sahiptir. Bu yüzden kadın doğasında her zaman duygular merkezdedir. Fakat bir erkek doğasında her zaman bilinç mantıkla çalışır. Yani erkekleri aklı yönetir. Dolayısıyla erkek mantıklı hareket ettiği için net, somut ve planlı bir şekilde hayatı yaşar. Biz bu farkı bilmeden ilişki yaşadığımızda o bana niye böyle davrandı, beni hiç anlamıyor gibi bazı yargılara giriyoruz veya kadınların duyguları erkeklerin korktuğu bir alan olabiliyor.
Duygular gerçekten anlaşıldığında ve doğru ifade kanalıyla ifade bulduğunda gerçekten çok kıymetli bir şey. Çünkü duygu her şeyi yaratabilir. Bütün bolluk, bereket akışımız, hayatımızda istediğimiz pek çok şey aslında duygularımız aracılığıyla bize gelir. O yüzden burada aslında eril enerji sağlıklı bir formda olduğunda kadının duygularını yaşamasına alan açar. Kadının duygularını yaşaması için ona alan tutar ve kadına verdiği güvenle aslında kadının kendi içindeki yaratıcı potansiyelini ateşlemesine çok güzel destek olur. Ve bir kadın kendi dişil doğasını bir erkeğin alanında çok daha özgürce ve güvenle yaşar. Aynı şekilde kadın da erkeğe sevgi vererek, güven vererek, samimiyet vererek, besleyerek onun kendi potansiyelini, gücünü ve kudretini yaşamasını alan tutar. Ve buradan baktığımızda aslında kadın ve erkek birbirine her an hizmet eden ve birbirlerini desteklemek için aslında birbirlerine yol arkadaşlığı yapan, birlikte tam ve bütün olan, birlikte hareket ettiklerinde dünyada daha güçlü, daha kararlı, daha başarılı olabilen iki kutuptur. Bu yüzden kendi içimizdeki o eril dişil dengesini ve tamamlanmasını yaşadıktan sonra dünyada bir erkekle ya da kadınla bir araya gelmek, birbirimize eşlik etmek, birbirimize yol arkadaşlığı yapmak en temel ihtiyaçlarımızdan biridir. O yüzden burada bütün ihtiyaçlarımızın en güzel şekilde konuşulması ve açığa çıkması için ihtiyacımız olan bilgiler sevgiyle aksın. Daha fazla uzatmadan bugünkü bilgilerin bu şekilde ruhunuza akmasını diliyorum. İnşallah güzel hatırlatmalara vesile olmuştur. İnşallah kendi içinizdeki doğanızı anlamak ve aslında şu an hangi konuda geliştiğinizi görmek açısından size rehberlik etmiştir. Konuyla ilgili sorularınız olursa dediğim gibi yorumlara mesajınızı bekliyorum. Uranüsyen İmparatoriçe sayfasına takibi alarak da oradan paylaşacağım ve paylaştığım yazıları da takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.